İzmir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, uyuşturucu madde ticareti ve kullanımının önlenmesi amacıyla yirmi yedi Haziran ve altı Temmuz tarihleri arasında Bayındır, Beydağ, Kiraz, Kemalpaşa, Menderes, Ödemiş, Tire ve Torbalı ilçelerinde operasyonlar gerçekleştirdi. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince, narkotik köpekleri ve drone destekli olarak gerçekleştirilen operasyonlar sonucunda toplam yedi bin dokuz yüz on altı gram kubar esrar, on dokuz gram metamfetamin, üç gram kokain, iki yüz altmış bir adet sentetik hap, on yedi adet uyuşturucu içme aparatı ve bin beş yüz elli üç kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Olaylarla ilgili yirmi bir şüpheli hakkında adli işlem başlatılırken, adliyeye sevk edilen bir şüpheli tutuklandı.